Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Güneş var, oradan kaçayım öyle konuşayım. Bir iş gününden daha sizlere sesleniyorum. Yine beni buraya getirttirdiler. Yine beni buraya diktiler. Gamze öğretmen vardı. Şimdi o işi vardı, sınavları. O şimdi gitti. Darısı bana. Ben de birazcık dedim ki birkaç saat bekleyeyim. Gideyim çünkü evimde yapılacak işlerim var. Temizliğim vesaire falan daha duruyor. Onları halledeyim dedim. Zaten boş kreş. Ömer Bey burada şu anda bir toplantı durumu var. Gidip de hemen bölmek de istemedim. İlknur Hoca vesaire falan da burada. Ondan sonracıklığıma dedim ki toplantıları bitsin, ben de buradan gideyim dedim. İzin alırım. Benim işim var diyeyim, beni gönderir zaten. Beklemeyeyim dedim hiç saat 4'ü falan. Güneş geliyor gözüme, size <laughs> konuşamıyorum. Nereye baktığımı da görmüyorum zaten şu anda. Şöyle ağacın gövdesine doğru kaçayım bari. <clears throat> Öyle yani. Büyük bir ihtimalle izin alırım. Çünkü evimde yapılacak bir sürü işim var. Çocuklarım kayınvalidemde. Çocuklarımdan, yani kayınvalidemden çocuklarımı alırım. Eve geçeriz. Bugünü böyle işte halletmeye çalışacağım inşallah. Şimdilik hepinizi <laughs> seviyorum. Hoşça kalın. Çok güneş var. Oruç zaten ayrı bir şey. Öyle yani, ben şimdi gideceğim, bakacağım şuradaki erik canlar olmuş mu? Geçen hafta baktığımızda biliyorsunuz böyle şey olmuştu. Küçük küçük olmuştu. Ben buranın eriğini yemeyi çok seviyorum. Böyle tuzlayıp tuzlayıp böyle yiyeceksiniz o eriği. Tövbe tövbe, Allah'ım, oruçlu oruçlu. Ya Rabbim, hep oruca denk geliyorsun erik. Birazcık daha büyümüşler kendileri. Durun sizlere de göstereyim. <sighs> Annem, annem güzelliğe bakın ya Rabbim. Ya Rabbim, ben şimdi oruçlu olmayacaktım. Sizleri var ya yerdim. Ama oruçluyum maalesef ki. Allah'ım. Oh, ben birazcık böyle bahçede falan turlayayım. Dedim ki size böyle açılış olsun tekrardan dedim. Ne konuştuğumu da bilmiyorum. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Ama böyle bir açılış oldu nedense. Ne hikmetse. Şimdi neyse, ben böyle ağzımı bir susturayım. Birazcık böyle temiz hava alayım. Sonra iznimi de alıp eve gideyim. Tekrar evde görüşürüz. Tekrardan herkese merhabalar. Bu defa maskeli merhabalar. Çünkü ben iznimi aldım. Gidiyorum, eşimi aradım. O almaya gelecek beni.
Birazcık böyle <clears throat> tırsıyorum otobüse, tramvaya, şuna buna binmekten. Çok şükür bu virüs şeylerinde, yani gidip geldiğimiz nöbet şeylerinde çok şükür eşim, kayınbabam, eşim bıraktıysa kayınbabam aldı. Ya da eşim bıraktıysa eşim aldı çok şükür. Şimdi böyle çıktım. Neden ben beyaz önlüğümle çıktım diye sorarsanız, konu düzelteyim de. Ben sabah giymişim havanın soğuğuna aldanıp böyle gri hırkayı. Tabii ben salak da <laughs> tövbe yarabbi ya. İçime askılı giydim. Çocukları anneme bırakırken ceketi de poşetlerin içinde bırakmışım. Ceketimi mavi ceket alacaktım üzerime, böyle grili mavili bir takım yapacaktım şöyle. Ay, kız çantam nerede? Böyle ayakkabılarım. <laughs> Böyle bir takım yapacaktım. Ama maalesef ki ceketimi unutunca ben de bu beyaz doktor önlüğümü <laughs> dersiniz. Ağzımdakiyle iyice benzedim bence ona. Neyse, hiçbir şeye benzemeyeyim ben. Ben olduğum konumda iyiyim. Şimdi Allah'ım ya Rabbim, böyle ikidir size video başlatırken ne kadar çok konuşuyorum ben. Neyse ben hemen şimdi eşimin yanına gideyim. Maskelerimi de taktım böyle. Bekletmeyeyim. Eve de gideceğim, temizlik yapacağım. Neyse tekrar evde görüşürüz o zaman. Evimden herkese tekrardan merhabalar. Böyle gelirken birazcık alışveriş yaptık. Evde eksiklerim vardı. Hani ay sonu alışverişi geldi artık ama hani böyle işte lazım olan işte meyve, sebze vesaireyi falan dedik. Hemen alalım. Böyle az az olsa da süt mesela tatlılarda falan kullandığım için çok lazım oluyordu. Bunu da kayınvalidem akşam illa iftara kalın diye ısrar etti. Ben dedim ki anne çok işim var. O yüzden dedim hani şey yapamayacağım. Hani kalamayacağım. İşimi halletmem lazım dedim. Kargolarım gelecek. Onları yerleştireceğim. Biliyorsunuz bir önceki vlogumda söyledim. İşte böyle harika dekor vesaire falan gelecek. İşte onlar için kargoları falan bekliyorum. Hatta mutfağımın halısı da geldi. Mutfağıma aldığım halı. Yalnız onu göstermeyeceğim. Dediğim gibi hani tek bir videoda birleştirmek için onları göstermeyeceğim. Akşama iftar yemeğim de bu böylelikle hazır olmuş oldu. Bir bezesini bize verdi. Bu bize 4 kişi haydi haydi yeter. Hemen ben ne aldığımızı göstereyim size. Böyle yeşil biber aldık. Böyle normal poşetlerin içinde oluyorlar ya zaten. Herhalde bu yarım kilo falandı. Böyle 2 kiloya yakın muz aldık. Salkım domates aldım. Elma aldık. Kapya biber aldık. Greyfurt aldık. Ben greyfurt'u çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Salatalık aldık. Erik aldık. Kavun aldık. En sonki fiyatından sonra alıştığımız için de karpuz <laughs> aldık. Bu o kadar tutmadı sanırım. Bu 30 lira falan tuttu. Diğeri bayağı tutmuştu. Böyle iki tane tatlılarım için süt aldım. Ah, elledim yine ya.
Ellerimi yıkamaktan artık traliçe aldık böyle hazır bir pakette. Bu traliçeyi denemek istedim. Nasıl olacağını çok böyle tavsiye edenler falan vardı. Deneyelim dedim. Böyle yoldaki sokak satıcılarından kavunla karpuz da bu arada hani böyle araba falan kuruyorlar da işte ya patates ya soğan, kabak bilmem ne falan satan arabalar oluyor ya. Onlardan alışveriş yapmayı eşim de ben de çok seviyoruz. Patates ve soğanı aynı böyle o abi satıyordu. Böyle bir patatesle soğan aldık. Patatesimiz zaten bitmişti. Böyle küçük küçük haneler. Patates herhalde böyle 20 liraydı. Soğan da böyle 20 liraydı. Yani çuval olarak 20 liralardı. Böyle Ramazan şerbeti aldım. Milföy hamuru aldım. Böyle 2 paket mantar aldım. Tavuk göğsü aldım. Yani bonfilosunu aldım. Böyle lokum aldım kahvelerin yanına falan. Bir de şerbetlemek için tatlı aldım. Bu kadar. <laughs> Mini market alışveriş yaptım yani. Normalde alışveriş yapmazdım ama mesela akşam işte sahura eşim mantar istediği için mantar aldım. Tavuk da zaten her şekilde lazım olduğu için evde de yoktu. Öyle aldım. Şurası zaten sırf gerekli olan şeyler. Yani ben bunları alışveriş yapana kadar bekletemezdim. Patatesimi soğanımı da görmüşken hani alalım dedik. O da öyle oldu yani. Ben şimdi hemen üstümü değiştireyim. Yatak odasını temizlemeye gireceğim ama sizi de bunun için çekmeyeceğim. Çünkü hani zaten oruçluyuz. Ha, böyle rahat hareket etmek istiyorum. Böyle üzerim kapalı olsun istemiyorum. Rahat rahat eşofmanlarımı çekip, pijamalarımı çekip temizlemek istiyorum. Oraları falan halledelim. Zaten iftardan sonra da işte salonumu falan temizleyeceğim. Oralarda falan da yani gün boyunca artık yavaş yavaş görüşürüz inşallah. Oruç.
Oruçlu oruçlu gerçekten ben hiç akıllanmam. <laughs> Full temizlik, full şey olmuyor. Çok yoruldum, çok susadım, dudaklarım falan bayağı kurudu. Bu arada bu da şu odanın perdesi düşmüştü. Onun perdesi. Bu oda niye kırmızı mı <laughs> diye sorarsanız şimdi durun size hemen onu da göstereyim. Çıktım çünkü çocukların sinema saati. Böyle şeye devam edebilmek için, işe devam edebilmek için onlara film açtım. <laughs> Benim uslu bebeklerim. Film izliyorlar. Şimşek McQueen arabaları izliyorlar. Arabalar filmini kiraladım şimdi onlar için. Bu benim normaldeki hardal fonlarım ama böyle kapatınca ve store'unu çekince böyle kırmızı bir sinema efekti veriyor odanın içine. Şu an böyle tam siz göremiyorsunuz, çok böyle değil ama bildiğiniz kırmızı kırmızı duruyor oda. Filmi gösteremiyorum. Geçen seferkinde şey yaptılar çünkü. Neydi onun adı?
Kablo taktılar.
Telifi bundan yedim ben. Televizyonda bir yer göstermişim. Şöyle küçük mini bir yer. Şimdi onlar filmini izlemeye devam etsinler. Biz de işlerimizi yapmaya devam edelim. Hadi bir bay bay diyeyim bakalım.
Bye bye.
Çay bay.
Bye bye.
<laughs> Hemen biz işlerimizi yapalım. Şey gelmeden, ezan okumadan bütün işlerimizi halletmiş olalım. Yarım kaldı zaten işimiz. Onlara da iyi seyirler. Bu akşamki iftar menümde ezogelin çorbası yaptım. Mantının suyunu koydum. O şimdi kaynıyor, mantı koyacağım içine. Turşumu çıkarttım buraya. Turşumu tabaklayacağım. Mantının yoğurdunu hallettim. Ben birazcık böyle sarımsakla yoğurdun özleşmiş halini seviyorum. O yüzden diğeri kaynamadan, yani makarnam olmadan hemen yoğurdunu hallediyorum. Böyle hurmamı çıkarttım. Zeytinimi çıkarttım. Tabakları bunları koymayacağım. Çocuklar <laughs> getirmiş makineden. Onları şimdi aldım, böyle koydum. Bir de tuz koydum. Eşim tuz ya da zeytinle açıyor. Ben de ona ayak uyduruyorum. Ya tuz ya zeytinle açıyorum. Hiç olmazsa hurmayla açıyorum. Keşkülümü demeyi unutmuşum size. Böyle keşkül yaptım. Enfes güzel kokuyor. Şimdi bunları dolaba kaldıracağım. Soğusunlar. Normalde bunların üzerinin böyle delik delik olması gerekiyor ama ben sıçramasın diye, yani şöyle delik delik olması gerekiyor. Sıçramasın diye birazcık yakından koyduğum için çok böyle delik delik değil ama eminim güzeldir. Ben yaparsam olur. Şimdi hemen bunları dolaba kaldırayım. Bunların yanına bir de salata yapacağım. Domates, salatalık ve soğan. Yani böyle sadece üçünü birlikte karıştırıp böyle bol limonlu bir salata yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben devam edeyim. İftardan sonra tekrardan görüşürüz.
Eşimin işi vardı, o işini halletmeye gitti. Bebişlerim ve bana böyle meyve tabakları hazırladım. Bebişlerimi yıkadım. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bebişlerimin saçları gitti. Çünkü onlar ben iftar hazırlarken kendilerini tıraş etmeye kalkmışlar. Kafalarına tren <laughs> yolları açmışlar. Babası gitmeden hemen onları tıraş etti böyle. Mecburen saçlar kurtulmadı. Böyle olmak zorunda kaldılar. Böyle birazcık keltoş keltoş gezip akıllanacaklar, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Ondan sonra eşim gittikten sonra hemen, zaten eşim gitmeden önce bunların saçlarını tıraş ederken ben salonu temizledim. Hemen oraları hallettim. Eşim bunların saçlarını kesti. O gitti. Ben bunları banyoya soktum. Böyle de meyve tabakları hazırladık. Şimdi meyvelerimizi yiyeceğiz. Birazcık çizgi film izleyeceğiz. Normalde bugün bizim çizgi film kotamız doldu. Bir saat sadece çizgi film izliyoruz. Ama bugün birazcık tolerans tanıyacağım onlara. Böyle bir yarım saat falan daha çizgi film izleyebilecekler. Şimdi biz meyvelerimizi yiyelim. Sonra tekrardan görüşürüz. Annem iftara kalmadığımız için bize darılmış. Ezan okuyor bu arada. Ezan dua okuyor pardon. Kırılmış. Biz de böyle dondurma aldık. Şimdi Melike'yi de aldık. Anneme doğru geçiyoruz. Orada bir kahve içeceğiz. Eve geçeceğiz. Hiç kıyamam anneme.
Öyle yani, gidelim orada birazcık şey yapalım. Kahve içelim, gönüllerini alalım. İşte niye kalmadınız şöyle böyle. Çok duygusal bir kayınvalideye sahibim.
Ya esak gibi konuşuyor.
<laughs> Ya bu da ayrı bir dert. Şimdi zaten merdiven çıkacağız. Arkaya bakın. <laughs> Gidip dondurmamızı yiyeceğiz. Hemen dondurmamızı yedik. Bir 5-10 dakika falan oturduk. Annemin gönlünü aldık. Eve geldik. Bunlar da kısa günün ganimetleri. Bu yeşil soğan bizim bağ evindeki yeşil soğanlarımız. Annem toplamış, bir de onu böyle bağ haline getirmiş. Melike'ye de yapmış böyle bir bağ. Bana da bir bağ getirdi. Babam böyle sucuk almış. Hemen ondan da iki tane iki parmak böyle aldım. Bir de babamın bir peynircisi var. Harika peynirleri oluyor. Böyle iki tane de peynirlerini aldım. Hemen poşete attım. Kısa günün ganimetleri oldu. Mantım geldi, peynirim geldi, sucuğum geldi, yeşil soğanım gelmiş oldu bugün. Çok sevilen bir gelinim. Aa, kendimi övmek gibi olmasın. Şimdi hemen bunları kaldıracağım. Dolaba koyayım, yeşil soğanlarımı falan da yıkayayım. Kendimize de bir kahve içek, yapak da içek, öyle söyleyeyim. Orada kahve içmedik, dondurma yedik. Geldik, hemen kahvemi yapıp geliyorum. Evet, kahvem de hazır. Bambu tabakları kullandım. Böyle siyah, zaten biliyorsunuz bu fincanlarımı artık. Sürekli bunları kullanıyorum. Çünkü bunları çok seviyorum. Kahve içmesi çok zevkli oluyor. Kırmızı kadehlerimi kullandım. Bugün aldığım lokumları da koydum. Böyle bu şekilde hazırladım kahveyi. Şimdi bize kızlar afiyet olsun. Ben müsaadenizi istiyorum. Bugün inanılmaz yoğun bir gündü. Zaten videoda da görüyorsunuz. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Bugünün nasıl geçtiğini de bilmiyorum. Yoruldum mu? Yoruldum ve yorulmadım arasında bir şey, değişik duygular içindeyim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.